Konya Ticaret Odası'nda meslek komiteleri istişare toplantıları devam ediyor. iki bin yirmi üç yılında başlatılan toplantıların on yedincisi altmışıncı Karayolu'yla şehirler arası yük taşımacılığı meslek komitesi ile yapıldı. Toplantıda konuşan Oda Başkanı Selçuk Öztürk, yük taşımacılığının ticari faaliyetlerde büyük önem taşıdığını, bu nedenle sektörün büyümesi adına büyük çaba sarf ettiklerini vurguladı.
Konya Ticaret Odası olarak e, problemleri doğrudan yerinde dinleyip çözüm önerilerini birlikte geliştirmeyi önemsiyoruz. Şu ana kadar Konya Ticaret Odası'nın yaptığı bütün hizmetlerde aslında üyelerimizden gelen teklifler, öneriler hep bize yol gösterdi.
Türkiye'de iç yük taşımacılığında karayolunun payının yüzde doksan bir seviyesinde olduğunu belirten Öztürk, iki bin yirmi beş itibariyle ülkemizin taşımacılık ve lojistik pazar büyüklüğünün yaklaşık olarak altmış beş virgül on dokuz milyar dolar olduğunu kaydetti. Ülkemizdeki otuz iki milyon üç yüz altmış altı bin beş yüz kırk altı motorlu taşıtın bir milyon on yedi bin sekiz yüz seksen üçünün kamyon yani ağır vasıta araçlardan oluştuğunun altını çizen Selçuk Öztürk, sektörün Türkiye ekonomisinde ciddi bir ağırlığının olduğunu vurguladı. altmışıncı Karayolu'yla şehirler arası yük taşımacılığı Meslek Komitesi adına söz alan Meclis Üyesi Ünal Uysal da meslek komiteleri istişare toplantılarıyla sektördeki gelişmelerin masaya yatırıldığını söyledi.
Meslek komitesi istişare toplantıları ile hem ülkemizin ve şehrimizin gündemindeki gelişmeleri değerlendiriyor hem de ilgili sektör üyesi arkadaşların sorunlarını dinleyerek ortak çözümler üretmeye çalışıyoruz.
Konuşmaların ardından sektör temsilcilerine söz verilerek sorunlar ve çözüm önerileri masaya yatırıldı.